Hepsini gebertin. Canlı kimse kalmasın.
Dikkat edin, gidiyoruz biz.
Koş! Araçlara koş!
Hadi hadi çabuk çabuk.
Dibinden ayırmadığın adam başını yakacaktı Azim.
Haberim yoktu, yemin ederim.
Sus lan, nasıl yoktu nasıl?
Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Bir şey söylesenize.
Kes lan kes. Kendimizden geçtik, senin canının derdindeyiz. İşine bak be.
Nereye kaçtı lan bunlar? Yanlış yola mı girdin? Ne yaptın oğlum?
Yok abi, birazdan çıkarlar karşımıza.
Bas lan şu gaza, bas! Kaçırırsak mahvoluruz, bas!
İşte buradalar abi.
Ulan şimdi bitti Nazım.
Abi dikkat et!
Ne zaman yetiştiniz siz be?
Ey kafanı, ey kafanı! Kahretsin! Abi çek sağ kapışalım, böyle daha sakat.
Çok kalabalıklar oğlum. Böyle açıkta olmaz.
Olduğu kadar artık.
Lastik patladı. Sinan, ateş etme sakın. Yerimizi belli etmeyelim. Geç, geç, yürü hadi. Yürü.
Hay ben böyle işin.
Ormana saklanacaklar, düşün peşlerine.
Hadi kulübeye, kulübeye çabuk.
Geç, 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 geç. Yürü, yürü. Geç şöyle. Geç şöyle, geç.